Evet, bugün Niksar'ı ziyaret etmek kısmet oldu. Niksar'a geldim. Melik Ahmed Danişmend Gazi Türbesi'ni ziyaret ediyorum. Tabi buraya gelmemin de bir nedeni, bir hikayesi var. Geçen sene Alucra'dayken Hacı Bektaş Veli Velayetnamesi'nin yazmasına denk gelmiştim. Bu sene de Danişmend Gazi'nin el yazması eserine denk geldim. Osmanlıca yazılı olan. Onu çevirmeye başladım. Bu arada da içimden bir istek. Buraya da gelip bu kabristanı ve Melik Ahmed Danişmend Gazi Türbesi'ni ziyaret etmeyi istetti, yönlendirdi. İnşallah türbeyi de ziyaret edeceğiz hayırlısıyla. Ya Allah, Bismillah. Esselamu Aleyküm ya ehli kabir. Aleyküm selam. Ya fani dünya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Allahu samet lem yelit ve lem yulet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlîn. Amin. Danişmentliler Selçuklu'nun 1071 Malazgirt Seferi'nden sonra güçlenmiş komutanlardandır. Ta bir dönem Alucra'ya kadar gelip fethetmişlerdir. Daha sonra Mengüceklilere bırakmışlardır oraları. Buralarda yıllarca hüküm sürmüşlerdir. Evet. Ben de şöyle oğlumla birlikte görüntüye. Çok şükür Allah. Biraz maşakkatli oldu burayı bulmak ama ana yoldan aşağı yukarı 10 kilometre falan içeride, şehir içinde kaleye çıktık, geri döndük falan. Tekrar yolu doğrulttuk, çok şükür bulduk yani. Evet.
Hadi bakalım hayırlısı inşallah. Evet. Yani bir kentin tarihi mezarlıklarından belli olur. Burası da o anlamda çok zengin bir yer. Başkentlik yapmış. Yani burada Yağıbasan Medresesi falan da var. Osmanlı eserleri, Selçuklu eserleri burada bolca bulunmakta. Evet. Burada ziyaretimizi sonlandırıyoruz. Hadi bakalım. Selametle.